İçtiğiniz suyun sağlıklı olduğunu düşünüyor musunuz? İçtiğimiz ve kullandığımız sulardaki tehlikenin farkında mısınız? Şimdi yapacağımız testle kullandığımız suların ne kadar sağlıklı ya da sağlıksız olduğuna gelin birlikte karar verelim. Kullanmış olduğumuz elektroliz cihazı suyun içerisindeki ağır metalleri ve ağır kimyasalları yakarak gözle görülür hale getirir. Sudaki renk değişimlerinden suyun içerisinde bulunan zararlı maddelerin su yüzeyine çıktığını görebilirsiniz. Sol taraftaki çeşme suyunun siyahlaştığını ve üzerinde tortular oluşmaya başladığını, sağ taraftaki arıtma suyumuzun da sarardığını görüyorsunuz. Arıtma suyumuzun sararmasının nedeni içerisindeki faydalı minerallerin elektroliz cihazı tarafından yakılmış olmasıdır. Testimizin sonunda kullandığımız çeşme suyunun aslında masum olmadığı, yaptığımız yemeklerde, çayımızda, yıkadığımız sebze ve meyvelerde, makarna gibi gıdalarda bu tortunun vücudumuza geçerek verdiği zararlar aşikardır. İnsan vücudunun arınma merkezi, arıtma sistemlerinin fikir kaynağı, kusursuz bir arıtma sistemi olan böbreklerimizi korumanın en önemli unsuru kaliteli sudur. Damacanalar, pet şişeler, hazır aldığımız sular bize gelmeden önce hangi aşamalardan geçiyor bilmiyoruz. Çeşme suları tamamen kontrol dışı ve klor katkısı mevcut. Ayrıca klorun insan sağlığı üzerinde ciddi zararları bulunmaktadır. Su bitti mi, sipariş verdik mi diye düşünmekten, ağır damacanaları taşımaktan, mutfakta yer işgalinden de kurtarma imkanı var. Yani yaşam kalitemizin yükselmesinde su arıtma cihazının önemli bir yeri var. Silva Arıtmatik su arıtma cihazı on üç yıldır satışta olan, yüzde yüz müşteri memnuniyetiyle kendini kanıtlamış bir üründür. Diyaliz mantığından yola çıkılarak üretilen NASA'nın geliştirdiği Reverosmo sistemiyle çalışır. beş filtreden oluşmaktadır. Sediment filtre, aktif karbon filtre, granül aktif karbon filtre, membran filtre ve kokonat filtre. Ana arıtma unsuru membran filtredir. Suyun ayrıştırma noktasıdır. Suyu ikiye ayırır. Kirli suyun lavabo giderine atılmasını sağlar, temiz suyu haznedeki tanka aktarır. Tankımız sekiz litredir, altı litre net içme suyu verir. Tatlandırıcı filtre kokonatın bin beş yüz derece pişmiş halidir. Suyun tadını ve mineral değerini ayarlar. Suda bulunan ağır kimyasalları, ağır metalleri ve zararlı bakterileri arıtarak faydalı minerallerin olduğu, içimi yumuşak, hoş bir tatla sağlıklı ve kaliteli bir içme suyu sunar.
Silva Arıtmatik su arıtma cihazımızda B P A yoktur. Bu bileşen sert plastiklerin içinde bulunan kimyasal bir bileşen olup gıda ve içecek ambalajlarında kullanılır. B P A'nın insan sağlığı üzerinde ciddi etkileri vardır. Başta kanser olmak üzere kadın hastalıklarında tetikleyici konumdadır. Arıtma kullanımında kazancımız nedir? dört kişilik bir evde kullanılan içme suyu miktarı ortalama yüz elli yüz seksen litre civarındadır. Aylık bütçemizden içme suyuna kullanılan tutar yüz kırk beş T L, çay, yemek, meyve ve sebze yıkamada da arıtma suyunu eşdeğer oranda kullandığımızı düşünürsek aylık ödediğimiz tutar iki yüz doksan üç yüz yirmi T L civarındadır. Silva su arıtma cihazı ortalama altı ay gibi kısa bir sürede kendi masrafını çıkararak sonrasında size hem kar hem de kaliteli su içmenizi sağlayacak. Üstelik su arıtma cihazı alan herkese mop üçlü set hediye. Yaşam kalitenizde bir farkınız olsun istiyorsanız markanız Silva.